11. yüzyılın başlarında Türklerin yaşadığı geniş bozkırlarda bir çocuk dünyaya geldi. Onun adı Mahmut'tu. Doğduğu yer bugünkü Kırgızistan sınırlarına yakın olan Kaşgar'dı. Soylu ve bilgili bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Küçük yaşlardan itibaren hem ailesinden hem de dönemin bilginlerinden eğitim aldı. Mahmut meraklı bir ruha sahipti. At sırtında diyar diyar gezer, farklı Türk boylarını ziyaret ederdi. Gittiği yerlerde onların dilini, atasözlerini, şiirlerini ve günlük konuşmalarını not ederdi. Çünkü o, Türklerin dillerinin, geleneklerinin ve sözlü mirasının unutulmasından korkuyordu. Yıllar boyu yaptığı bu yolculuklardan sonra elinde dev bir hazine birikti. Bu hazine altın ya da gümüş değil, Türk dilinin zenginliğiydi. Mahmut bu hazinesini kitap haline getirmeye karar verdi. İşte böylece ünlü eseri Divanu Lügatit Türk doğdu. Mahmut kitabını yalnızca Türkler için yazmadı. O dönem İslam dünyasının merkezi olan Bağdat'a gitti. Kitabını Abbasi halifesine sundu. Çünkü o, Araplara Türkçeyi öğretmek, Türklerin dil ve kültürünü tanıtmak istiyordu. Eserinde sadece kelimeler değil, aynı zamanda şiirler, atasözleri, destan parçaları ve halk hikayeleri de vardı. Böylece Türklerin yüzyıllar öncesine uzanan ruhunu satırlara taşıdı. Kaşgarlı Mahmut yaşamını ilme ve dile adayan bir bilgeydi. Onun sayesinde bugün 1000 yıl öncesinin Türkçesini öğrenebiliyor, o dönemin kültürünü tanıyabiliyoruz. O adeta zamanın ötesinden bize seslenen bir yol gösterici oldu.